Ben Selahattin Kaçanoğlu. Buldan 1950 yılında doğdum. Dokuma tezgahlarının arasında doğdum efendim. Çünkü ailem ve Buldan halkı dokumacılıkla geçimini temin ediyordu. Ben de ailemin dokumacı olması nedeniyle dokuma sanatını yapmak zorunda kaldık. Küçük de olsanız, yaşlı da olsanız bu aileye yardım etmek zorundasınız o zaman için. Çünkü geçim kaynağı başka yok. Sadece geçim kaynağı dokumacılık. Biz de bu dokumanın içinde doğduğumuz için büyüdükçe bu işlerin içinde olmaya başladık. Nasır çıraklığıyla başladı işlerimiz. Derken çözgü olayları olurdu. İplikler boyanırdı. İplikler kazanlarda kaynatılır. Efendim söyleyeyim, kök boyalar yapılır. Haşıl işlemleri yapılır. Bunlar serilir, kurutulur, güneşli serilir. Kışın sobalı bir odanın içerisinde kurutulması için uğraşılır. Hep bunların içinde birebir bulundum. Tabii bu ara bu meslek zor bir meslek, yorucu bir meslek. Annem derdi oğlum oku, ya oku ya doku derdi. Biz de okumaya başladık. Öğretmen oldum. Halk Eğitim Merkezi Müdürü oldum uzun yıllar. Üniversitede tekstil moda tasarım öğretmenliği yaptım en son zamanda. Tabii bu ara ben memurdum ama memurluğumun boş kalan zamanlarında aileme katkı sağlamak amacıyla dokuma yapıyordum. Dokumayı bu şekilde öğrenmiş oldum. Ama dokumayı öğrendim. Biz geleneksel el sanatlarını devam ettirirken bu geleneksel el sanatlarının mutlaka ürettiğimiz ürünlerin ama bir kısmının mutlaka ileride kullanılmayacağını biliyordum, tahmin ediyordum. Çünkü annelerimiz futa denen bir örtü örtünüyor, başlarını bir örtü örtünüyor. O aralar başlarındaki örtüler çıkarmaya başladılar. Eşarplar kullanmaya başlanıldı. Dedim ki içimden ben bu kumaşları öyle bir şey yapayım ki annelerimizin o kullanmış olduğu hem puta olsun hem başörtüsü olsun kumaşları değişik günümüzün modasını uygulayan diye uğraştım. Günümüzün modasını uyguladım. O renkleri, o çizgileri biraz daha değiştirerek çok farklı kumaşlar elde etmeye başladım. Tabii buradan modacılar bunu gelip bunlardan kıyafet yapmaya başladılar. Hatta bizim Buldanlar Gecesi tertiplendi İstanbul'da. Yine Pamukkale, meşhur Pamukkale'mizde Pamukkale Buldanlar Gecesi düzenlendi. Bu gecelerde defileler oldu. Bu defilelerde bizim Buldan kumaşları kullanıldı.
Tabii bu ara Buldan kumaşı nedir diye sorduğumuzda Buldan kumaşı tarladan pamuğun elde edilip elde bükülmesiyle elde edilen kumaşlar vardır. Kırınkıl gibidir efendim. Kıvırcık, kıraş hale getirilmiş bu kumaşlar çok muazzam ter emici özelliğine sahiptir. Dolayısıyla çarşaflarda, kıyafetlerde, iç çamaşırlarda bu tür kumaşlar kullanılır. Bizim Buldan kumaşının içerisinde hiçbir polyesterimsi katkı maddeleri olmaz. Sadece pamuktur. Tabi elde bükülüyor dedim. Bu çok önceden elde bükülüyordu efendim. Şu an elde bükülmüyor. Makinelerde bükülüyor ama tabi bunun üzerinde 800 devir, 400 devir, 1200, 1300 turlu ipliklerimiz vardır. Biz biraz daha iplere ben genelde turlu ip kullanıyorum ki kıvırcık hale gelsin. Eskiden dokuduğumuz ürünlere benzesin amacıyla biraz turunu fazla yaptırıyorum. Tur fazla olunca kumaşımız bizim aynı önceden atalarımızın, anne babalarımızın dokuduğu kumaşlara benziyor. Dolayısıyla ben o çizgiden çıkmak istemiyorum. Tabii ben Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğüm sırasında birçok kurslar açtık. Bu kurslarımızın içerisinde çok çeşitli meslekler var. O mesleklere bayan erkek ayakta durabilmek için bu tür kurslara katılın ve bundan bir şeyler öğrenin diye çok uğraştım. Ev ev dolaştım. Şimdi daha sonra bana Kültür Bakanlığı tespit etmiş bir etkinliği çağırdı. Bu etkinlikte, bu festivalde ben hem buradan kumaşını tanıtmış oldum, hem kendimi tanıtmış oldum. Daha sonra Kültür Bakanlığı'ndan dokumacılık üzerine tanıtım kartı aldım Selahattin Kaçanoğlu olarak. 2024 yılında da Yaşayan İnsan Hazinesi ödülü aldım. UNESCO tarafından tespit edilmiş, Cumhurbaşkanı tarafından bizi takdim edildi efendim. Tabii bu da hem benim için, hem Buldan için, hem Denizli'miz, hem yurdumuz için büyük bir onurdur. Tabii bunu duyan dünya basını yayınlandığı için dünyadaki devletler olsun, yurt içinde bir sürü tebrikler gelmeye başladı. Hatta geziler düzenlendiğinde Buldan'a da gelmekteler. Buldan'a gelen bu turlar benim dükkanımı ve beni de ziyaret etmektedirler. Bir sürü öğrenci arkadaşlarımız, öğretmenler, öğretim görevlileri bilhassa gelip dokuma ve tekstil, efendim söyleyeyim desen üzerine bilgi almak isteyenler gelip bizimle böyle bir çalışma yapmaktadırlar.